Vatan Şarkısı. Âmâlimiz efkârımız ikbâl-i vatandır. Serhadimize kal'a bizim hâk-i bedendir. Osmanlılarız ziynetimiz kanlı kefendir. Gavgâda şehâdetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız can verir nam alırız biz. Kan ile kılıçtır görünen bayrağımızda, Can korkusu geçmez ovamızda dağımızda. Her gûşede bir şir yatar toprağımızda. Gavgâda şehâdetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız can verir nam alırız biz. Osmanlı adı her duyana lerze-resândır. Ecdadımızın heybeti maruf-u cihandır. Fıtrat değişir sanma bu kan yine o kandır. Gavgâda şehâdetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız can verir nam alırız biz. Top patlasın ateşleri etrafa saçılsın. Cennet kapısı can veren ihvana açılsın. Dünyada ne bulduk ki ölümden kaçılsın. Gavgâda şehâdetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız can verir nam alırız biz.